Minişler, minişler koşu standı. Nerede kal? Üf. Deniz olmadan e, başlayamayız. Nerede kaldı bu kız ya? Üf, evet öğretmenim harbiden yani. Bence öğretmenim hemen başlayalım. Bence başlayalım öğretmenim. Ay korktum ya. E, yarışmaya geç kaldım diye. Geç kalmadın ki. Geldim. Görünüşe göre çok hızlı değilsin Deniz kızım. Deniz kızım. Yok öğretmenim hızlıydım. Hızlıyım da saat on dedi, ben on birde sandım da. Bir şey olmaz kızım. En azından yarışa yetiştim. Evet, numaraları tanıtıyorum. Bir Deniz, iki, iki Maviş, üç Kuyruk, dört Bonnie, beş ise Pengüş. Ve yarış başladı. Brink. Ama sen hile yaparak geçiyorsun insanları. Hiç de bile şekerim, ben bir tavşanım ve hile yapmayı severim. Boing. Sen görürsün. Sana yetişeceğim. Ben de onları da yetişeyim bari. Ama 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 Bonnie hile yapıyor arkadaşım. Aynen öyle. Neyse hadi geçmeden bizlere hemen koşalım. Ya arkadaşım ben burada yarışmaya katılmadım ki. Bir saniye. Ben de katıldım. Koş. Herkes bir arada gidiyor. Onu yeneceğim. Aa, beni geçti. Boing. Ben gitmeliyim. En önde şu anda Pengüş var. Pengu var. Pardon, Pengüş.
Çok soluklandım. Çok yoruldum. Ne yapmam gerekiyor ya? Durman gerekiyor canım. Bu arada Cem seni merak ediyorum. Cem'i seni merak ediyormuş. Hangi Cem'i? Sivil Cem'i. <laughs> Bu kadar hile yaparsak kazanamazsın. Dırırım. Nasıl yani ya? Kazanabilirim. Boing, boing. Ben de gideceğim. Boing. Ben de. Ben gideceğim zaten. Ah, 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 ah. Ben çıkıyorum. Şu anda en öne Penguş var. Penguş'u geçmenin bir yolunu bulmalıyım. Hmm, düşün. Düşün Deniz, düşün. Ah, bulmalıyım. Düşün Deniz. En arkada kaldı gıcık kız. Pengu'ya yetiştim. Evet, işte bu. Çok yavaşladım. İşte bu. Hayır. Hayır. Onun kazanmasına izin veremem. Tın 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 tın. Aa! Şükür. Aa! <laughs> Ah, Deniz, iyi misin? Evet iyiyim. Ben, ben. Deniz geçecek seni. Ve birinci Deniz. İkinci, ikinci kuyruk.
Ve üçüncü ise, pardon arkadaşlar. İkinci kuyruk. Ve üçüncü ise Bonnie. Altın madalya sizce kime gidiyor? Başa dönüyoruz. Altın madalya. Altın madalya denize gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar bilmeyenler için ben Deniz. Arkadaşlar ben Deniz. Ee, arkadaşlar Asmina T V'nin en sevdiği minişiyim arkadaşlar. Beni daha yeni aldığı için çok seviyor. Bence çok güzelim yani. Neyse, gördüğünüz gibi çok tatlıyım. Evet arkadaşlar, neyse bunu bırakalım. Arkadaşlar e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Asmina artık mini iş videoları çekecek kısa süreliğine ama bilmiyorum ama neyse. Ee, biraz mini iş videosu çekecek arkadaşlar. O yüzden öyle yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, video bitti. E, keyfinizi bölmüyorum yani şu anda. Arkadaşlar <clears throat> şöyle ki size bir duyuru yapmaya çalışıyorum. Video videoda kullandığım Pengu karakteri e, bir Enchantimals karakteriydi arkadaşlar. Enchantimals mıydı adı? Bilmiyorum. Onun karakteriydi arkadaşlar. E, onun hayvan petiydi yani. Ama ben onları yani e, minişlerime katıyorum ve imkansız değil de oynatıyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar karakterlerin arkasına gel sevineyim diye gerçekmiş gibi şöyle L P S yazdım. E, bunları Bonnie'yi soluklanırken görmüşsünüzdür arkadaşlar bu yazıyı. Mesela arkadaşlar bu gerçek L P S Macrons T V'nin yarattığı bir miniş olduğu için buradaki yazıyı ben yazmadım arkadaşlar ama e, bakın e, bunlardaki yazıları ben yazdım. Nerede onun? Arkadaşlar mesela şunu yazmış mıyım? Arkadaşlar şöyle gözükmemiş ama L P S yazıyor mesela bundan. Mesela şuna yazmışım arkadaşlar tam şurasına.
Gördüğünüz gibi. Ee, şunu yazmışım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz gözükmüyor arkadaşlar ama. Evet, şunu yazmışım. Gördüğünüz gibi şöyle. Biraz olmamış biliyorum arkadaşlar. Bu zaten L P S Macrons T V'nin yarattığı bir miniş. Şöyle L P S yazıyor gördüğünüz gibi. Hani minişleri yaratan kişinin yarattığı bir miniş. Ve yarışın başlangıcında olan bu karakter arkadaşlar. Bu karakter e, yönetmendi açıkçası. Evet, bunda da L P S yazmışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonu böyleydi. Arkadaşlar aklıma böyle bir şey geldi. Ben de yapayım dedim yani. Neyse görüşürüz. Bye bye, like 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 bye. Arkadaşlar bu arada bu fikri çalmadım arkadaşlar. Bu fikir benim aklımdan gelen bir fikirdi. Görüşürüz. Bu arada görüşürüz.